Adem Hoca ile Matematik kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, kanalımı iki bin yirmi iki tayfaya destek olsun diye iki üç ay kadar önce açmıştım. Yani yirmi yedi Mart'ta ilk videomu yükledim ve kanalımdaki çalışmalarıma başlamıştım. Ve başlangıçta da arkadaşlar ana hedefimiz hızlı tekrarlar. Yani konuları kısa zamanlarda hızlı bir şekilde tekrar edecek şekilde çalışmaları yüklemekti. Ki bu amaca hizmet edecek şekilde de seri bir şekilde video yükledim. Seri bir şekilde çalışmalar yaptık. Yeri geldi sabahlara kadar çalıştık ve iki bin yirmi iki tayfayı Y K S'ye yani T Y T A Y T sınavına sağlıkla sıhhatle uğurladık. Bu uğurlamayı yaparken de arkadaşlar özellikle seçmece sorular kullandım. Ve ben bu soruları seçerken ÖSYM böyle sorar, bu tarz sorular çıkabilir, ben olsam böyle sorarım düşüncesiyle seçmeler yapmıştım. Ki bu seçmeler de arkadaşlar meyvelerini verdi ve T Y T A Y T iki bin yirmi ikide çok benzer sorular çözdüm arkadaşlar kanalımda. Benzerlerini çözdüğüm sorulardan oluşan bir slide gösterisi hazırladım size. O slide gösterisiyle sizleri baş başa bırakacağım. Ayrıca sevgili arkadaşlar iki bin yirmi üç tayfayla da çalışmalarımız Temmuz ayı içerisinde başlayacak. Konu anlatım videolarıyla başlayacağız. Aynı zamanda test çözümlerine de başlayacağız. Kanala abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı, takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.